Değerli grup üyeleri, hepinize en içten selamlarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, bugün sizinle iki bin yirmi dört Euro adlı uygulamayı paylaşacağım. iki bin yirmi dört Euro deyince iki bin yirmi dört Euro cinsinden para değeri aklınıza gelmesin. Biliyorsunuz iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası bugünlerde devam ediyor. Ve size bu iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası'nın resmi iPhone uygulamasını tanıtmak istiyorum. Aslında uygulamayı tam olarak tanıtmayacağım değerli arkadaşlar. Çünkü bizim işimize yarayacak olan belli bir kısmı var. Sizinle onu paylaşacağım. Şimdi uygulamamızı açalım ve bu bölümü tanıyalım.
Uygulama Degist Euro twenty twenty-four. Euro twenty twenty-four. Euro twenty twenty-four Home.
Evet, uygulamanın arayüzü İngilizce olduğu için ben de anlatımımda İngilizceyi kullanacağım.
Heading.
Az buçuk İngilizcemizle anlatabilecek durumda olduğumuzu düşündüğüm için İngilizce ses kullanacağım bunu anlatırken. Arkadaşlar, uygulamanın arayüzünde beş tane sekme var. Bu sekmeleri de saymamızın bir gereği olmayacak. Çünkü işimize yaramayacaklar kısa vadede. Zaten uygulamayı Avrupa Futbol Şampiyonası özelinde kullanacağız. Ondan sonra dileyen arkadaşlar telefonundan silebilirler. Ben de öyle yapacağım. Uygulama bitiminde telefonumdan sileceğim.
H A L K T V.
Şimdi uygulamanın beş sekmesi var demiştim. Bizim için önemli olan sağ alt köşede yer alan
Tab bar. More. Tab. five of five.
More sekmesi, yani daha fazla sekmesi. Bizim işimize yarayacak olan sekme burası arkadaşlar. Tıklıyorum
Euro twenty twenty-four.
ve buradan arayacak olduğum şeyi de size şimdi dinleteceğim.
Cecilin. More. Tab. Cecilin. Top scorer. But. Gaming. Heading. Match predictor. Quiz arena. Tournament bracket. At the event. Event companion. Tickets. Audio descriptive commentary. Button.
Evet, Audio Descriptive Commentary şeklinde bir uyarı aldık. İşte bizim işimiz bu. Audio Descriptive Commentary. Tıklıyoruz.
Audio descriptive commentary. Heading.
Evet, başlığımız böyle. Aradığımız şeyi bulalım şimdi.
Live commentary designed for blind and vision impaired people.
Evet, burada canlı maçlarda sesli betimleme yapıldığı bilgisini alıyoruz arkadaşlar. Şimdi
Croatia versus Albania live now, sixteen to seventeen, thirty, button.
evet, şu anda oynanmakta olan Hırvatistan Arnavutluk maçı olduğunu öğreniyoruz. Zaten uygulamayı anlatım, anlatırken bir canlı maçın olmasını dikkate aldığım için anlatımı bu saate aldım.
Upcoming, heading.
Evet, Upcoming diyor, yani gelecek maçlar.
Germany versus Hungary nineteen June, nineteen to twenty, thirty.
Evet, saat on dokuzda Almanya Macaristan maçı varmış.
nine. Scotland versus Switzerland nineteen June.
İskoçya İsviçre maçı varmış. Evet, böyle bu uygulamadan maçların günlerini ve saatlerini de öğrenebiliyorsunuz. Tabii İngilizceniz yeterse. Şimdi bu kadar uzatmayalım.
Germany upcoming, heading, Croatia versus Albania live now, sixteen to seventeen.
Evet, şu anda Hırvatistan Arnavutluk maçının oynanmakta olduğunu söyleyen düğmeye tıkladığımızda
Select commentary language, heading.
evet hemen diller geliyor. Yani betimleme dilleri arkadaşlar. Burada pek çok dil e, söz konusu ama şöyle bir durum var. Hangi ülkenin maçı oynanıyorsa o ülkenin dilleri betimleniyor. O ülkenin dilleriyle betimleme yapılıyor. Şu anda Arnavutça, Almanca ve İngilizce dillerinde betimleme yapılıyor. Bakalım.
Skip, button.
Evet, Shqip Arnavutça demek.
Deutsch, button.
Deutsch Almanca ve English de İngilizce demek.
English, button. English, button.
Şimdi arkadaşlar bu dillerden hangisini tıklarsak o dildeki betimlemeyi dinleyebiliriz. Tıklayamayacağım çünkü telif sorunu yaşatır bize. Evet arkadaşlar, işte uygulamanın bizim işimize yarayacak olan kısmı böyle. Şöyle kısaca bir daha anlatayım. Önce More sekmesini tıklıyoruz. Ondan sonra More sekmesini tıklıyoruz. Ondan sonra Audio Descriptive Commentary düğmesini tıklıyoruz. Oradan canlı oynanmakta olan maçın adını buluyoruz. Onu tıklıyoruz ve betimleme dilleri içerisinden de kullanmak istediğimiz dili tıklıyoruz. Peki şimdi bu bizim ne işimize yarayacak? Bu şu anda bizim en erken maçımız, Türkiye'nin en erken maçı yirmi iki Haziran tarihinde saat yedide oynanacak Türkiye ile Portekiz arasında. İşte o gün geldiğinde maçtan biraz önce uygulamayı açarsınız. More sekmesini tıklarsınız. More sekmesinden Audio Descriptive Commentary düğmesini bulursunuz. Bunu tıkladığınızda Türkiye Portekiz maçını da bulursunuz. Zaten canlı olarak oynanmakta olduğu bilgisini söyler size İngilizce olarak. Onu tıkladığınızda Commentary Language ifadesini duyarsınız ve onu duyduktan sonra da Türkçeyi bulursunuz. Dikkat edin, başka maçlarda değil, sadece Türkiye'nin maçlarında Türkçeyi bulursunuz. Türkçeyi bulduktan sonra tıkladığınızda da sesli betimlemeli olarak maçı dinlersiniz. Yalnız şöyle bir ayrım var. Şöyle algılamayın. Televizyondaki canlı yayının üzerine bir sesli betimleme varmış gibi algılamayın. Hayır, televizyonla hiçbir alakanız olmayacak. Doğrudan UEFA görevlileri tarafından betimleme yapıldığını söylüyorlar ilgililer. Bu betimlemeyle maçı dinleme olanağınız var. Dilerseniz televizyonunuzu da açıp maçı betimlemeli halde hem televizyondan hem uygulama üzerinden dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda Türkiye'nin maçları radyodan da yayınlanıyor arkadaşlar. Yayıncı kuruluşun radyosu tarafından da yayınlanıyor. Ama yalnızca Türkiye'nin maçları. Değerli arkadaşlar, uygulamanın bir farklı güzelliği de gol bildirimlerinin gelmesi. Gol atıldığında bildirim geliyor ve hemen takip ediyorsunuz. Ama yayını dinlerken ne kadar takip edebilirsiniz? Bu da ayrı bir tartışmanın konusu olabilir. Evet değerli arkadaşlar, uygulamayı böylelikle anlatmış bulundum. Kanala abone olmayı, anlatıma yorum yapmayı, paylaşmayı ve bildirim seslerini tümü şeklinde ayarlayarak kanalın haberlerinden haberdar olma yolunda çaba harcamayı ihmal etmeyiniz diyorum. Hepinize selamlarımı sunuyorum.